Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 7 Mayıs 2021 Cuma saat 23.34. 8 Mayıs'taki yabancıların gündüz koşuları olan Lingfield Park yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olunduğu yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tüm seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Lingfield Park yarış günü 7 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plase oynayacak yarışseverler için 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. 7'li plase birinci koşu ile 15.05'te başlıyor. Handikap 4 ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe 2000 metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayında küçük kuponlar için alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra bir safkanı da aktaracağım. Önereceğim ilk safkan ve küçük kuponlar için alternatifteki 1 numaralı For Richard diyorum. Bu safkan küçük kuponlarda alternatif tek olarak denenebilir. Geniş oynayacak yarış severler için ise önereceğim ikinci safkan 3 numaralı Kratuki tüm yarış severlere öneriyorum. 7'li plasenin başlangıç ayağında 1 numaralı safkan küçük kuponlar için alternatif tektir. Geniş oynayacak yarış severler ise 3 numaralı safkanı da kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarış severlere aktaracağım. Altılı ganyan tahminime geçmeden önce şunu da hatırlatmak istiyorum. Program üzerindeki tahminlerim yarış saatlerinden öncesinden yaptığımdan dolayı önermiş olduğum safkanlar yarıştan çıkarsa eğer altılı ganyan başlamadan önce 1 veya 1,5 saat öncesinden çıkan safkanlar yerine şu şunoğlu safkanı önermiştim. Yarıştan çıktı. Onun yerine şu şunoğlu safkanı değerlendirebilirsiniz şeklinde yorumlar kısmında en üstte sabitleyeceğim. Kesinlikle yorumlar kısmına bakmanız faydalı olacaktır. Şunu da belirtmek istiyorum. Lingfield Park programını incelediğimde misil tarzı kupon yapmaya da uygun gibi gözüküyor veya oyun tarzı misli şeklinde olmayan yarışseverler için ise geniş kupon şeklinde genel bir kurgu da paylaşacağım. Seçimi siz yarışseverlerin oyun tarzı ve bütçe durumuna göre bırakıyorum. Altılı ganyan ikinci koşu ile 15.40'da başlıyor. Handikap 4 yukarı İngilizlerin uzun mesafe 2600 çimde gerçekleşecek olan bir yarış.
Ben altılı ganyanın başlangıç ayında yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 8 numaralı Inkokor diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 7 numaralı Green Plain diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 6 numaralı Noonday Gun diyorum. Tuttuğum son safkan ise 5 numaralı Rafiot'u tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağında tuttuğum safkanları tekrardan sırasıyla aktarıyorum. 8, 7, 6 ve 5 şeklinde. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise 3 Listed dişi 3 yaşlı İngilizlerin uzun mesafe 2330 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın ikinci ayağında küçük kuponlar ve misli kuponlar için 3 safkan önerisinde bulunacağım. Geniş kuponlar için ise ekstra 2 safkanı da ekstra konumda belirtmiş olacağım. Önereceğim ilk safkan 4 numaralı Nashnaha diyorum. Daha sonraki önereceğim ikinci safkan 5 numaralı Ocean Road diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 3 numaralı Loving Dream diyorum. Bu önermiş olduğum 4, 5 ve 3 numaralı safkanlar küçük ve misli kuponlar için yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için önereceğim 4. safkan 1 numaralı Divinely diyorum. Tuttuğum son safkan ise 7 numaralı SV Forest'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağında tuttuğum safkanları sırasıyla tekrardan aktarıyorum. 4, 5 ve 3 numaralı safkanlar küçük ve misli kuponlar için yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlarda 1 ve 7 numaralı safkanlara da şans verilmeli. Altılı ganyanın 3. ayağına geçtiğimizde ise Listed 3 yaşlı İngilizlerin uzun mesafe 2330 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 3. ayağında küçük ve misli kuponlar için alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş kuponlar için ise ekstra 3 safkanı daha belirteceğim. Belirttiğim gibi küçük kupon ve misli kuponlar için alternatif tekim 1 numaralı Adayar diyorum. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için önereceğim ikinci safkan 4 numaralı Kiprobis diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 6 numaralı Scope diyorum. Tuttuğum son safkan ise 2 numaralı Carlisle Bay'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın 3. ayağında tuttuğum safkanları tekrardan sırasıyla aktarıyorum. 1 numaralı safkanım küçük ve misli kuponlar için alternatif tekimdir. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlarda 4, 6 ve 2 numaralı safkanlara da şans verilmeli. Altılı ganyanın 4. ayağına geçtiğimizde ise açık dişi 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 4. ayağında yarış severlere sırasıyla 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 2 numaralı Bunch the Blast diyorum.
Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 7 numaralı Isabella Giles diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 1 numaralı Aksana diyorum. Tuttuğum son safkan ise 6 numaralı Paretis Prey'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağında tuttuğum safkanları sırasıyla tekrardan aktarıyorum. 2, 7, 1 ve 6 şeklinde. Altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise handikap 4 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1530 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın tabela ayağında da küçük kuponlar için alternatif tek önerisinde bulunacağım. Misli kuponlar için de bu alternatif tekim geçerlidir. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için ise ekstra iki safkanı daha belirteceğim. Önereceğim alternatif tekim küçük kuponlar ve misli kuponlar için 1 numaralı Turn on the Charm diyorum. Bu safkan belirttiğim gibi küçük ve misli kuponlarda alternatif tek olarak değerlendirmelidir. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için önereceğim ikinci safkan 3 numaralı Asat diyorum. Tuttuğum son safkan ise 2 numaralı Ethan College'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın tabelayanda tuttuğum safkanları sırasıyla tekrardan aktarıyorum. 1 numaralı safkanım alternatif tektir. Küçük kupon ve misli kuponlarda teklenenmelidir. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlarda 3 ve 2 numaralı safkanlara da şans verilmeli. Altılı ganyanın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı dişi 3 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1200 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın son ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Yarın da yüksek AGF'lerde çıkacaktır. %70'lere %80'leri bile bulabilir. Yüksek şekilde favori koşacak bu safkan 3 numaralı Clyde Down'ı tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyanın son ayağında 3 numaralı Clyde Down tek. Lingfield Park yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Geniş altılı ganyan kupon bedeli 48 TL'dir. Küçük ve misli kupon altılı ganyan kupon bedeli ise 2 TL 40 kuruştur. Yarın için tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.